Merhaba, Hayatın İçinden Seda kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Kanalımda A'dan Z'ye her kesime hitap eden videolar paylaşmaktayım. Unutmayın. Bu arada tarifimi de lütfen videomu beğenip yorumlarınızı esirgemezseniz mutlu olurum. Şimdi size bu hani helvacılarda satılan ıslak ıslak yapış yapış irmik helvaları var ya, onun tarifini vereceğim arkadaşlar. Muhakkak bu tarifi deneyin ve bana yorumlarda dönüş yapın. Başlayalım hemen. Şimdi bunun şerbetini kaynatmadan soğuk olarak yapacağım. Bunun kaynatılanları da var. Ben soğuk yapıyorum. Bu ikinci yapışım olacak. İlk yapışım muntazamdı. Şimdi şerbeti için bir su bardağı şeker. Daha lezzetli olması için şekerin üzerine ben süt kullanacağım. Genelde su kullanılıyor ama sütle daha lezzetli olacağına eminim. 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Biz iki kişi olduğumuz için az yapıyorum. Sizler kişi sayınıza göre bunu çoğaltabilirsiniz. Şimdi şerbet için şekeri ve suyu şu şekilde şeker eriyene kadar çırpacağız. Suyun altını yaktık. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Çay bardağıyla sıvı yağ ekleyeceğiz. Yarım çay bardağından görmüş olduğunuz gibi bir tık aşağıda ekledik. Eriyen yağın üzerine bir su bardağından yine bir parmak az olacak şekilde, yani 750 milim diyelim. Şöyle göstereyim bakalım. Gözüküyor mu? Şöyle irmik ekliyorum. Sürekli karıştıracağız. Altının ısısı da ortadan bir tık daha kısık olacak. Kokusu çıkıp kızarmaya başlayana kadar böyle kavuracağız. Zaten bir 5 dakika sonra falan kavurduktan 5 dakika sonra ununu da ilave edeceğiz. O şekilde kavurmaya devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi irmiğin rengi dönmeye başladı. Hemen üzerine bir yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Bu şekilde kavurmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar yapış yapış olması unla alakalı. Bizzat unu unutmuyoruz.
Gördüğünüz üzere irmik bu rengi aldı. Şimdi üzerine şerbetini ekleyeceğim. Ben az yaptığım için bayağı az duruyor. Bu şekilde yavaş yavaş çekecek. Kapak falan kapatmıyorum. Şimdi biraz bir karıştıralım. Biraz toparlansın. Ara ara sonra ara ara karıştırarak pişireceğiz. Sonrasında kapağını kapatmadan demlenmeye alacağım. Çünkü kapağını kapatınca sulanıyor. Bayağı katılaştı. Durunca da biraz katılaşıyor. O yüzden 2 dakika daha karıştırıp altını kapatıp bir 5-10 dakika dinlenmeye bırakacağım. Altını kapatıyorum. Sadece bir kağıt havlu kapattım üstüne. Böyle dinlenmeye bırakalım. Bir 10-15 dakika dinlendikten sonra çok fazla soğumadan tüketilmesi daha lezzetli. Böyle ne soğuk olacak ne çok sıcak olacak. 10-15 dakika sonra yemeğe hazır yani. Şimdi sunumu yapalım. Tabii ki tabağı ıslatmadığım için yapıştı. <laughs> Bakın. Yapış yapış helva oldu. Buradan anlayabilirsiniz. <laughs> Evet, çıktı. Bakın arkadaşlar. Normalde birçok irmik helvası böyle dağılır. Ama şu bakın. Bakın.
Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Lütfen yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenip paylaşmayı da unutmayın. Hoş kalın.